Merhaba arkadaşlar. Bugün kahvaltılık közlenmiş soslu domates hazırlıyorum. Elimde böyle küçük domatesler ve çeriler var. Bunları değerlendirmek istedim. Eğer sizler domatesleri satın alıp yapacaksanız bu yumurta domates dediğimiz az sulu domatesleri tercih etmeniz daha uygun olacaktır. Şimdi domatesleri tek tek böyle ikiye bölüp arasındaki şu bağlantı kısmını alıp hazırlayacağım. Hazırladığım domatesleri yağlı kağıt serdiğim tepsiye tek tek diziyorum. Hepsini tepsiye yerleştirdim. Zaten tamamı 1 kilo civarındaydı. Domatesleri fırına vermeden önce üzerine biraz şeker serpiyorum. Bu şeker domatesler pişerken daha güzel karamelize olmasını sağlıyor. Şimdi de üzerine biraz kaya tuzu serpiyorum. Önceden ısıttığım 150 derece fırına veriyorum. Pişen domatesleri fırından çıkardım. Bunu kış için hazırlayacaksak sıcağa geçmeden hemen kavanozlara doldurmak gerekir. Ben de şimdi bütün malzemelerimi hazırladım. Hemen kavanozlara dolduracağım. Kavanozun içine önce doğradığım sarımsaklardan bir miktar alıyorum. Bir adet defne yaprağı. Defnenin koruyucu özelliği çok yüksek. O yüzden ekledim. Bir miktar karabiber. Toz karabiber de olabilir. Küçük birkaç dal biberiye filizi. Yine kuru biberiye de kullanabilirsiniz. Üzerine domatesleri yerleştiriyorum. İçine birkaç dal taze kekik koyuyorum. Yine birkaç diş sarımsak. Çay kaşığının ucuyla tuz ekliyorum. Tuzunu ekledikten sonra üzerini zeytinyağıyla dolduruyorum. Yavaşça dolduralım ki bütün boşlukları doldursun. Hiç kullanılmamış bir kapakla 3 geri 1 ileri yaparak kapatıyorum. Hemen ikinci kavanozuma geçiyorum.
Domatesleri kavanozlara doldurmadan önce kavanozları fırında birkaç dakika tuttuğunuzda kavanozlar ısınacaktır. Kavanozlar sıcak, domatesler sıcak bir şekilde buluştuğunda vakumlama işlemi daha sağlıklı olacaktır. Bu hazırladığım soslu domates birkaç gün sonra yenmeye hazırdır. Şu anda da hemen bu baharatlarla karıştırıp yenebilir ama en az 3 gün bekletilip tüketildiğinde baharatların özü zeytinyağıyla domatesleri geçtiği için çok daha güzel bir lezzet ortaya çıkıyor. O yüzden 3 gün beklettikten sonra açıp yiyebileceğiniz gibi hiç açmadan birkaç ay bekletip kışa da saklayabilirsiniz. Bu domatesleri hazırlayalı tam 4 gün oldu. Şimdi bir tanesini açıp tadına bakacağım. Tam böyle ekmeği banmalık harika bir lezzet. Bu domatesleri sofraya getirmeden önce üzerine mutlaka biraz ceviz kırıp o şekilde servisini yapıyordum. Bugün hazır kırık cevizim yok ama öğütülmüş ceviz var. Şöyle biraz ceviz serpiyorum. Gerçekten çok lezzetli bir tarif. İster kahvaltıda, ister yemeklerinizin yanına salata gibi, turşu gibi tüketebilirsiniz. Çok lezzetli ve çok iştah açıcı. Fazla gelen yağını, sosunu da yeşil yapraklı salatalarınıza, özellikle yabani otlarla yapılan salatalara kullanabilirsiniz. Hazır bir sos baharatlarla beklediği için çok harika bir tat ortaya çıkıyor ve bunu da mutlaka değerlendirin derim. Aynı işlemi kurutulmuş domateslerle de yapabilirsiniz. Sadece vakumlama işlemi gerçekleşmez ama bir kavanoz yapıp birkaç gün bekledikten sonra sofranıza getirebilirsiniz. Mutlaka yapın ve deneyin derim. Yapacak ve deneyecek olan herkese kolay gelsin, afiyet, şifa olsun.